Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Şubat Pazar günü ki bugün Merkür'ün güçlü açıları sayesinde zihinsel berraklık, iletişimde netlik ve hızlı karar alma enerjisi hakim olacak. Neptün'ün kuzey düğümlü olan kavuşumu ise sezgisel farkındalığı arttırırken Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyahati ciddiyet ve sorumluluk duygusunu ön plana çıkaracak. Hayallerle gerçekler arasında sağlam köprüler kurabileceğimiz, akılcı ama sezgisel hareket edebileceğimiz bir gün bizleri bekliyor. Merkür-Satürn arasındaki yarı altmışlık bu destekleyici açı, düşüncelerin daha olgun ve mantıklı hale gelmesine yardımcı olacaktır. Etki olarak geleceğe yönelik adımlarınızı daha sağlam atabileceğiniz, bir konuyu aceleye getirmek yerine uzun vadeli analiz yapmak için de iyi bir fırsat bulabileceğiniz dönem olacak. Patronlar, öğretmenler veya yaşça büyük insanlarla yapıcı konuşmalar olabilir. Öneri olarak önemli kararlar alırken mantıklı ve gerçekçi olmaya çalışın. Kendi yeteneklerinize olan güveniniz artarken sabırlı olmayı da unutmayın. Merkür ve Jüpiter arasındaki sekstil açı iletişimde şans, geniş vizyon ve fırsatları değerlendirme yeteneğini arttıracaktır. Eğitim, seyahat, yeni projeler veya iş fırsatları için destekleyici bir etki görülecektir. Görüşmeler, mülakatlar, yazılı çalışmalar ve sosyal medya projeleri için de harika bir zaman olduğu söylenebilir. Kendinizi geliştirmek için ise yeni kapılar önünüzde aralanabilir. Öneri olarak kariyer veya eğitimle ilgili girişimlerde bulunmak için sizlere en uygun gün diyebiliriz. Merkür-Uranüs arasındaki üçgen açı ki bu güçlü olan açıda zihinsel cesareti ve hızlı aksiyon alma yeteneğini arttıracaktır. Beklemeye gerek yok, harekete geçmek için ideal bir zaman diyebiliriz. Kendinizi güçlü bir şekilde ifade edebilirsiniz bugün. Enerjiniz yüksek ancak sabırsızlık nedeniyle gereksiz tartışmalara da dikkat edin. Öneri olarak bugün harekete geçme günü olarak belirleyin, beklemeyin, girişimlerde bulunun ancak acele kararlar vermemeye de dikkat edin. Neptün kuzey düğüm kavuşumunda ise bu kavuşum ruhsal farkındalık, sezgisel yönlendirme ve kadersel olayların hayatımıza girişimini temsil ettiğinden bugün rüyalar, içgüdüler ve işaretlere dikkat edilmeli. Hayatınıza önemli bir insan girebilir veya bir olay size yön verebilir. Hayaller ile gerçekler arasında da denge iyi kurulmalıdır. Öneri olarak hayatınızdaki işaretlere dikkat edin. Sezgileriniz güçlü olacak ama mantığınızı da devreye sokun.
Ve ayın Oğlak Burcu'ndaki sey- seyahati ciddiyet, disiplin ve sorumluluk bilincini ön plana çıkaracaktır. Çalışma disiplini yüksek, mantıklı kararlar alınabilir. Harcamalarınızı gözden geçirmek için de ideal bir zaman olacak. Mantık ağır basıyor bugün. Duyguları çok fazla açığa vurmak zor olabilir. Öneri olarak iş ve kariyerle ilgili planlar yapın. Geleceğe yönelik adımlarınızı şimdiden şekillendirin. Koç burcu, zihinsel enerjiniz bugün yüksek olacak. Önemli kararlar alabilirsiniz. Ancak bu kararların uygulanması yönünde fazla aceleci olmayın. Boğa burcu, maddi konularda yeni fırsatlar doğacaktır önünüze, ancak sezgisel yönlendirmeleri göz ardı at etmeden ilerlemelisiniz. İkizler burcu, iletişim beceriniz bugün zirvede olacak. İnsanlarla bağlantılar kurmak için de harika bir gün olacaktır. Yengeç burcu, kariyerinizle ilgili güçlü bir odaklanma olacaktır bugün, ancak duygusal olarak kendinizi ihmal etmeyin. Aslan burcu, seyahat, eğitim ve medya konularında önünüze yeni fırsatlar çıkacaktır. Yeni şeyler öğrenmek veya öğrenme yönünde başlangıç yapmak için de en uygun gün olduğunu söyleyebiliriz. Başak burcu, finansal planlar yapmak için bugün ideal bir zaman olacak, ancak duygusal olarak fazla mesafeli olmamaya dikkat edin. Terazi burcu, İlişkilerinizde güçlü bir iletişim enerjisi olacak, ancak tartışmalara karşı dikkatli olun. Akrep burcu, İş ortamınızda hızlı gelişmeler yaşanabilir. Sezgilerinizle hareket etmek yeni fırsatları görmenize yol açacak. Yay burcu, aşk ve yaratıcılık alanında güzel enerjiler var hayatınızda, ancak gereksiz risklere karşı da dikkatli olmalısınız. Oğlak burcu, Ay burcunuzda ilerlemeye başladı, yani sizin için güçlü ve sorumluluk gerektiren bir gün olacaktır. Kova burcu, İçsel olarak sezgileriniz bugün çok yüksek olacak. Geleceğe yönelik ilginç fikirler üretebilirsiniz. O fikirleri ciddiye alın. Balık burcu, sosyal çevrenizden önemli destekler gelecektir bugün, ancak gerçeklikten kopmamaya da dikkat etmeniz gerekecek.
Günü genel olarak yorumlamak, değerlendirmek ve tavsiyelerini ciddiye almak gerekirse, bugün akılcı kararlarınızı ve mantıklı bir yol izleyerek almalısınız. İletişimde başarılı bir gün olacak, önemli konuşmalar bugün yapabilirsiniz. Sezgiler güçlü olacak ancak gerçeklerden uzaklaşmamalısınız. Yeni fırsatlar karşınıza çıkacaktır, değerlendirmeye açık olun. Bugün hem mantık hem de sezgiler dengede olmak zorunda. Doğru zamanı yakalayın ama hayallere kapılmadan hareket edin. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, yorumlarınız, beğenileriniz ve paylaşımlarınızla desteklediğiniz için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün olmasını diliyorum. Hoşça kalın.